Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Diyanet Elif Ba derslerinde 15. dersimize geldik. 15. ders yani 8. konu. 8. konumuz asar, med ve kasır konusu. Asar nedir? Önünde med harfi olsun veya olmasın o harfin uzatılacağını gösterir. Evet, biz bu asarı gördüğümüz zaman ne yapacağız? Bu harfin sesini bir elif miktarı kadar uzatacağız. Mesela A'yı A şeklinde ne yapacağız? Uzatacağız. Bir diğeri med. Bir elif miktarı uzatılır. Yazı kuralı olarak önünde med harfi bulunmayan fakat uzatılması gereken yerlerde bulunur. Bakınız değerli arkadaşlar. Mesela burada med yazıyor. Med yazdığı zaman biz ne yapacağız? Yine burada bir elif miktarı kadar uzatacağız. Normalde burada bakınız ilk başta gözümüze uzatma harfleri çarpmıyor. Ama altında med dediği için ne yapacağız? Burayı uzatacağız. Mesela raufun, raufun. Şöyle okumuyoruz. Raufun, raufun. Bu yanlış. Med olduğu için raufun, raufun. Bir elif miktarı kadar uzatıyoruz. Bir diğeri de kasır. Kasır kısaltmak demektir. Uzatılmaz anlamına gelir. Yazım kuralı gereği uzatma harfi olduğu halde uzatılmaması gereken yerlerde bulunur. Hemen örneklerimize bakalım. Bakınız değerli arkadaşlar, burada kasır yazıyor. Ama burada uzatma harfi, med harfi olan vav harfi de bulunmakta. Normalde kasır olmazsa ne yapacaktık? Burayı uzatacaktık değil mi? Ulaike, ulaike. Ama kasır olduğu zaman bu okuyuş yanlış olur değerli arkadaşlar. Nasıl okuyacağız? Şöyle okuyacağız. Ulaike, ulaike. Yani burayı uzatmıyorum değerli arkadaşlar. Kasır kısaltmak demektir. Burayı uzatmıyorum. Evet değerli arkadaşlar, anlaşıldıysa gelin hep birlikte okumalarımıza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben okuduktan sonra sizler de tekrar edebilirsiniz. Rahmanu, Rahmanu, Rahmanu. Bakınız asar geldi, bir elif miktarı kadar uzattım. Amene, amene, amene. Yine asar geldi, bir elif miktarı kadar uzattım. Adem'e, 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 Harune, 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 Ayetün, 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 Haza, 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 Musa, Musa. Bakınız yine asar gelmiş değerli arkadaşlar. Takva, takva, takva. Yuraune, yuraune, Yuraune. Burada med yazdığı için ne yaptım? Burada bir elif miktarı kadar uzattım. Une, une, teşeune, teşeune. Ne yaptım? Yine üne deyip uzattım. Ru'usekum, ru'usekum, ru'usekum. Bakınız yine med yazıyor, uzattım. Mes'ulen, mes'ulen, mes'ulen. Yine med yazdığı için uzattım. Davude, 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 Davude. Raufun, Raufun, Raufun. Ve la yeuduhu, ve la yeuduhu, ve la yeuduhu. Enbi'uni, enbi'uni, enbi'uni. Ene, ene. Bakınız değerli arkadaşlar, altında kasır yazıyor. Burada ne yapmayacağım? Uzatmayacağım. Ene, ene, ene. Ulaike, ulaike. Duaukum, duaukum, duaukum. Bakınız değerli arkadaşlar, kasır yazdığı için ne yaptım? Ukum, ukum, uzatmadım. Evliyaukum, evliyaukum, evliyaukum. El mele'u, el mele'u, el mele'u. Cezauhum, cezauhum, cezauhum. Haulâi, haulâi, haulâi. Âbâuna, âbâuna, âbâuna. Ve mele'ihi, ve mele'ihi, ve mele'ihi, ve mele'ihi. Mâukum, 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 Mâ'ukum yine uzatmadım değerli arkadaşlar. Neden? Çünkü burada kasır yazıyor. Fe in fâ'ü Fe in fâ'ü. Bakınız burada uzattım. Neden? Çünkü altta med yazıyor değerli arkadaşlar. Fe in fâ'ü müstehzi'üne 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 müstehzi'üne. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde bu dersimizi de bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.